Kabe'nin güneydoğu köşesinde yerden bir buçuk metre yüksekliğinde yumurta biçiminde hafif kırmızı ve sarı damarcıkları bulunan otuz santim çapında oldukça parlak siyah bir taştır. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bir saygınlık ve kutsiyeti olan ve hac sırasında Hazreti Peygamber'in izinden giderek sünneti gereğince öpülmek suretiyle hürmet edilen bu taş cahiliye Arapları arasında da kutsal sayılıyordu. Bu yüzden Hazreti İbrahim'den sonra geçen yüzyıllar boyunca gelip geçen bütün kuşaklar bu taşı özenle korudu. Hacerü'l-Esved'in tarihi Hazreti İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail aleyhisselam tarafından inşa edilen yeryüzünün ilk mabedi Kabe'nin tarihiyle paralellik gösterir. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e insanların ibadet edecekleri bir mescit yapmasını emrettiğinde Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail Kabe'nin temellerini attılar. Tarihi kaynaklar Hacerül Esved'in de buraya Hazreti İbrahim tarafından konduğunu kaydeder. Taşın nereden ve nasıl getirildiği hususunda değişik inançlar ve anlatımlar vardır. Ancak kesin bir bilgi yoktur. Mekke'nin yakınında olan Ebu Kubeys Dağı'ndan getirildiğine dair inancın yanında Nesai bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber'in Hacer-ül Esved cennettendir buyurduğunu nakleder. Kabe, Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'den sonra birçok milletlerin kontrolüne geçti ve çeşitli defalar tahrip olup tekrar tekrar inşa ve imar edildi. Her defasında Hacer-ül Esved de bu durumlardan etkilendi. Hazreti İsmail'den sonra Cürhümilerin eline geçen ve bir süre onların yönetimi altında kalan Kabe zamanla ilgisizlikten harabe haline geldi. Ardından meydana gelen ve tarihe Seylül Farre adıyla geçen bir sel felaketiyle duvarları tümden yıkılan Kabe'den geriye boş bir arazi kaldı. Bu dönemde Hacerül Esved'in nasıl muhafaza edildiği bilinmiyor. Daha sonra güçlü Amalika kabilesinin eline geçen bu bölge ve Kabe onlar tarafından tekrar ihya edildi. Bu kez Kabe'nin duvarları eskisinden daha yüksek yapıldı. Bu Hazreti İbrahim'den sonra Kabe'nin ikinci inşasıdır. Bir süre Kabe'yi hürmetle muhafaza eden Amalikalılar daha sonra burayı kendi mülkleri gibi görmeye başlayıp ziyaretçilere engel olmaya, parası olmayanlara zemzem suyunu bile vermemeye başladılar. Kabe'ye saygının kalmadığı bu dönemde harabe haline gelen Kabe ikinci bir sel baskınıyla tamamen yıkıldı. Amalikalılar da bölgeyi terk ettiler. Amalikalılardan sonra tekrar Cürhimilerin eline geçen Kabe üçüncü kez inşa edildi. Zamanla azgınlaşan Cürhimiler Kabe'ye ve hacılara hürmetsizlik edip etrafa terör estirdiler. Cürhimilerin bu tutumunu hazmedemeyip savaş açan Bekroğulları ve Huzzalılar onları Mekke'den çıkardı.
Ancak şehri terk ederken Kabe'nin değerli eşyalarını yağmalayan Cürhimiler Hacerül Esved'i toprağa gömerek sakladılar. Şehri ele geçirip Huzzalılar Cürhimilerin sakladıkları bu taşı bulup tekrar eski yerine koydular. Huzzalılardan sonra miladi dört yüz kırk yılında Mekke ve Kabe'nin yönetimi Peygamberimizin beşinci atası Kusay bin Kilab ve oğullarına geçti. Uzun bir kesintiden sonra Kabe tekrar Hazreti İsmail'in torunlarına geçmişti. Kusay Kureyş'ten, Kureyş ise Hazreti İsmail'in soyundandı. Kusay'dan önce Kabe yakınına ev yapıp yerleşmek saygısızlık olarak kabul edildiğinden yerleşim birimi değilken Kusay Beytullah'ın yanına evler kurulmasını ve buranın şenlendirilmesini emretti. Ayrıca başka bir rivayete göre Kabe'yi yıkıp yeniden inşa etti. Daha sonra Mekke'nin parlamento binası olacak olan Darun Nedve Kusay'dan kalan evdi. Kusay, Kabe'nin bütün hizmetlerini kendi kabilesinde topladı. Diğer kabileler bu hizmet yarışı nedeniyle ona düşman oldular ve aralarında uzun süre ayrılıklar devam etti. Hazreti Peygamber zamanında duvarları alçak olan Kabe'nin değerli eşyaları çalınmaya başlamış. Bu yüzden Kureyş Kabe'yi daha korunaklı bir şekle dönüştürmeye karar vermişti. Tam bu dönemde bir yangınla tahrip olan Kabe ardından gelen bir sel felaketiyle tamamen yıkıldı ve yeniden inşa edildi. Ancak Hacerül Esved'i yerine yerleştirme konusunda bencil davranan kabileler bu şerefi başkalarına vermek istemeyince sorun büyüdü. Hatta kılıçlar kınlarından çıktı. Bundan dolayı kan dökmek istemedikleri için de Kabe'ye gelecek ilk kişinin hakemliğini kabul etmekte anlaştılar. Kararlaştıkları günün sabahında Kabe'nin çevresinde beklerken Kabe'ye Muhammedül Emin dedikleri Hazreti Peygamber girince rahatladılar. Çünkü ona güveniyorlardı. Henüz peygamber değildi. Ona düşman olacakları zamana daha vardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir bez parçası istedi, onu yere serdi. Başka rivayete göre abasını yere açtı. Hacerül Esved'i kendi elleriyle üzerine koydu. Her kabileden bir temsilciye bezin bir ucundan tutup kaldırmalarını söyledi. Onların kaldırdığı bu taşı tekrar kendi elleriyle alıp yerine koydu. Allah bu şerefi kendi peygamberine nasip etti. Kabileler ise kaldırmaya ortak olmanın verdiği mutlulukla barıştılar. Hazreti Peygamber nübüvvetle görevlendirildikten sonra putlardan arındırılan Kabe, Yezid bin Muaviye'nin ordusu tarafından mancınıklarla taşa tutularak tahrip edildi. Yezid'i halife olarak kabul etmeyen Mekkeliler Abdullah bin Zübeyir'e beyat ettiler. Mekke'yi muhasara eden Yezid'in ordusu yağlı fitiller atıp mancınıklarla taşa tutarak Kabe'yi tahrip etti. Atılan bu taşlardan biri Hacerül Esved'i üç parçaya böldü. Yezid'in ordusuna teslim olmayan Mekkeliler Abdullah bin Zübeyir'i halife olarak tanımaya devam etti. Daha sonra Abdullah bin Zübeyir kırılan bu parçaları bir gümüş çerçeve içine koyarak bir araya getirmek istediyse de etrafındaki taşlar yanıp kireçlenmiş olduğundan Hacerül Esved'in parçaları birbirine yapıştırılmakla yetinildi.
Kabe'ye ilk örtü de onun emriyle bu dönemde örtüldü. Abdullah bin Zübeyir hacca gelenlerin Yezid'in vahşetini görüp gerçeği anlaması için hac mevsimine kadar tamir ettirmediği Kabe'yi bu dönemden sonra halkla yaptığı istişare neticesinde yıkıp yeniden inşa ettirdi. Osmanlı Padişahı birinci Ahmet devrinde tekrar tamir edilen Kabe on sekiz yıllık bir aradan sonra şiddetli bir sel baskınıyla tekrar yıkıldı. Hacerül Esved'in bir parçası kırıldı. Kabe'nin dördüncü Murad'ın emriyle yapılan tamir ve inşasıyla birlikte Hacerül Esved de tamir edildi. Bakırdan yapılmış olan muhafaza kabı gümüşle kaplanarak altınla yaldızlandı. Abdülmecid devrinde ise taşın gümüş çerçevesi tekrar yenilendi. Hacer-ül Esved taşı ile ilgili bir diğer önemli husus da şudur. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan tarafından inşa edilen Sokullu Mehmet Paşa Camii'nde altı parçanın dördü yer almaktadır. Bunlardan ilki giriş mahfilinin altındadır. Dikdörtgen taş iki çarpı üç santim uzunluğundadır. İkincisi mihraptaki Kur'an ayetinin hemen altında olup üç çarpı bir buçuk santim ebatındadır. Üçüncüsü minber kapısı üzerinde bir buçuk santimlik kare şeklindedir. Dördüncüsü minber külahının altında olup o da bir buçuk santim ebatındadır. Hacerül Esved taşının en büyük parçası Süleymaniye Camii'nde bulunan Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nde bulunuyor. Türbe kapısının üzerindeki sacağın altında yer alan parça beş santim büyüklüğündedir. Mimar Sinan tarafından sikke şeklinde kesilerek yerleştirilmiştir. Altıncı parça ise Edirne Eski Camii'nde bulunuyor. Hacerül Esved'i değerli kılan haccın menasikinden olması ve Resulullah'ın onu öpmesi nedeniyledir. Hacda tavafa Hacerül Esved'den başlanır ve yine onunla bitirilir. Tavaf esnasında Hacerül Esved öpülür. Bu imkan olmadığı takdirde elle, bu da mümkün olmazsa uzaktan selamlanır. Onu öpmek sünnet olduğu için öpülmediği takdirde hac yine yerine gelmiş olur. Ayrıca Hacerül Esved'in öpülme imkanı bulunmadığı zaman Kabe'de ikinci bir taş olan Yemame taşına elle dokunmak da onun yerine geçer. Bu taşın bulunduğu yere Rüknül Yemani denir. Hazreti Peygamber'in Hacerül Esved'i öptüğü, ayrıca veda haccında hasta olduğu bir sırada devesinden inmeden tavaf sırasında değneğiyle ona dokunduğu, bir başka zamanda eliyle selam verdiği rivayet edilmektedir. Hazreti Ömer bir haccında Hacerül Esved'e yaklaşıp öpmüş ve şöyle demişti: Çok iyi bilirim ki sen zararı ve faydası olmayan bir taş parçasısın. Eğer Resulullah öpmemiş olsaydı seni asla öpmezdim. Hazreti Ömer puta tapıcılıktan yeni kurtulmuş bir toplumun bir taşın öpülmesini gördüğü an küllenmiş duygularının yeniden kabarmasından endişe ederek böyle bir açıklamayı gerekli görmüştü. Batılıların iddia ettikleri gibi Hacerül Esved'i öpmek puta tapıcı Araplardan Müslümanlara geçen bir miras değil, bir saygı ifadesidir. Hazreti Peygamber'in sünnetine uymaktır.
Arkadaşlar, sizlerin desteğiyle esrarengiz olayları konu alan videolar gelmeye devam edecek. Kısa zamanda bir milyon aboneye ulaşırsak eğer dünyanın farklı noktalarına gidip çok çok esrarengiz ve efsanevi videolar çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu beğenerek bu yolda bana destek olabilir, yorum yazarak da desteğinize güç katmış olabilirsiniz. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.